Merhaba arkadaşlar, Yağmur ya Namık Kemal Yağmuru Fethiye bugün. Şuna bakın, her yer şey oldu. Kapı gidiyor. Lan kapı gidiyor. Namık Kemal Yağmuru iki nokta sıfır Fethiye. Allah. Bokum oldu. Şu e, terliğe bir basam. Namık Kemal Yağmuru iki nokta sıfır. Abo! Bu ne lan? Arkadaşlar bakın. Şuna bakın. Her yer şey olmuş. Şuradan akıyor sular. Götüm gibi oldu lan. Abo, tablet ıslandı biraz. <laughs> Çorap da ıslandı. Çorap. Islandı çorap. Lan kapı gidiyor, lan kapı gidiyor. Allah. Şurada bak, sel oradan geliyor, böyle gidiyor şuradan. Üüüü diye gidiyor. Ta oradan. Hadi arkadaşlar. Namık Kemal yağmuru yandan çekim. Bakıyoruz. Yağıyor aşağı. Tabletin üstüne de yağdı biraz. Şöyle de bakıyoruz. O tarafta da biraz sel var gibi. Şöyle. Burası bizim apartmanın kenarı. Aşağı bakıyoruz yine. Bir bok yok. Sadece tablet ıslandı. Şöyle baktık. Tamam. Diğer pencereye geçelim. Şuradan. Dur tableti bir silem. Tamam oldu. Şunu kapat. Şuraya gel. Buradan buradan buraya daha çok su geliyordu. Böyle. Hala akıyor her yer. Bakın gibi pencere. Allah, kolum ıslandı. Oha lan, şuraya bakın. O kadar sel olmuş ki. Bildiğin e, böyle işemiş bulutlar. Bulutlar işiyor her yer. Allah, ayağıma düş. Lan çok lan çok oldu. Lan lan yer ıslanıyor. Yer ıslandı. Yer ıslandı. <laughs> Yer ıslandı. Dur lan, tablet çok ıslandı, dur. Tamam. Şurayı bir daha açayım. Uy, yağmuru bokum gibi oldu lan. Hadi arkadaşlar görüşürüz.